Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle atlama
Heh.
Sürekli
oyununun ikinci serisindeyiz. Bugün paraşütlerimiz var.
Ama nasıl olsun bak bayramı bayramı.
Bunlarla atlayacağız. Arkadaşlar yalnız ben daha büyük paraşütü de istiyorum.
Allah aşkına be ya. Aklımdan çıkmıyor ki kadın zaten.
O yüzden arkadaşlar ikinciyi de alacağım.
Bir görelim. Tamam. Tamam ama sessiz ol ha.
O benim. Hayır benim. Hı. Arkadaşlar ne yapacağız? Bunu böyle tutacağım. Atlayacağım. Arkadaşlar ilk ben atlarım, sıra sıra atlamamız lazım. Hazır mısın?
Aynı ben vallahi.
Çünkü ben büyük yaparım. Arkadaşlar yalnız çok hızlı oldu.
Poyraz benimkini de versene, ben de öyle yapacağım.
Öyle olmuyor ya. Ben kanat yapacağım. Ben bunları kıvıracağım arkadaşlar. Ben de şurada kıvırayım.
Poyraz çekil oradan.
Aymış bayramı. Aymış bayramı.
Arkadaşlar
Annem işe yaramıyor bunlar.
ben kanatlarımı aldım. Bunları çırpacağım şimdi.
Uyandın mı sen? Bayram.
Burcu ben çırparak yapacağım.
Ne getirsin baba sana? Ne getirsin baba sana?
Oy! Güzeldi. Olmuyor bir tane şöyle.
Müjgan, madem uyandı bir öpüver hemen.
Arkadaşlar bu yırtılabilir yalnız.
Paket gibi düşüyorsunuz anam siz.
Kağıt ya arkadaşlar, yırtılabilir. Arkadaşlar bir elimle yapsam ne olur merak ettim.
Deminki gibi olur. Hiçbir şey olmaz, ne olacak?
Hiç niye olmadı?
Ben de öyle yapacağım.
Sinir yapıyor zaten.
Bu daha da beter oluyor.
<laughs> Arkadaşlar iyice beterleştik.
Bak şimdi ben böyle çekeceğim. Sizi atlarken göreceğim.
Tamam.
Oradan göremiyorum atlarken. Ha, bak şimdi görüyorum atlarken.
Düştü arkadaşlar önümden.
Hı, hı. Ha. Ha, bak şimdi görünüyor, gördünüz mü?
Benimki havaya böyle kıvırdı.
Hı.
Ver.
Ha, çok güzel. Hadi.
Arkadaşlar ben bunu inerken havaya atacağım, merak etme.
Hadi uç bakalım. <laughs>
Güzel yalnız, eğlenceli bu.
Ben başka bir şey yapacağım. Ben böyle atladım her
Tamam mı videonuz?
Hayır.
Daha kaç kere atlayacaksınız? Aynı şeyi yapıyorsunuz canım.
Bu sefer ben şöyle yapacağım. Böyle.
Ben de şöyle
Çok kötü oldu şöyle de. Daha da beter.
Hadi tamam, son.
Tamam.
Son.
Ben de Burcu ile ben bir daha atlayayım son. Şimdi ben böyle atlayacağım.
Oha!
Bekle arkadaşlar.
Hadi.
Ben bir şey yapacağım. Burcu dur.
Abi Allah aşkına bırakma.
Benimkinin biri buradan.
Sakin ol ya.
Ben de bir şey yaptım. Öyle.
Tamam mı? Kapatayım mı?
Hayır hayır, daha atlamadık.
Sen dinle onu dinle.
Arkadaşlar ben ikisini de şöyle kıvırdım. Neden böyle çırparak atlayacağım?
O kadın var ya. Her bir şeyimi verdim o kadına, yine terk etti beni.
Hı.
Şimdi de
Oo, çok güzel oldu.
Arkadaşlar güzel oldu yalnız. Güzel güzel, eğlenceli.
Çok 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 şahane.
Tamam arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz.
Tamam mı? Kapatıyorum.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay. Kapat.